Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde fiilimsilere yer verilmemiştir? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerimizi buraya hatırlamamız için yazdık. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki çıktığımız sözcüğünde geçen dık eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü sıfat fiil yapmıştır. Yine bu cümlede geçen durup ve dinlenmeden sözcüklerindeki ıp ve meden ekleri zarf fiil ekidir. Yani bu sözcükler zarf fiildir. Dolayısıyla bu cümlede farklı türde fiilimsiler var. Bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğindeki koşturan sözcüğünde geçen an eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcük bir sıfat fiildir. Yine bu cümledeki gördükçe sözcüğünde geçen dıkça eki zarf fiil ekidir ve bu sözcüğü zarf fiil yapmıştır. Dolayısıyla burada da farklı türde fiilimsiler var. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen geldiğinde sözcüğündeki dirinde eki zarf fiil ekidir ve bu sözcük zarf fiildir. Arkadaşlar, dirinde eki eklendiği sözcüğe zaman anlamı kattığında daima zarf fiil olur. Bu sözcüğe de zaman anlamı kattığı için buna zarf fiil dedik. Ayrıca bu cümlede geçen demeden sözcüğünde geçen meden eki zarf fiil ekidir. Yani bu sözcük de zarf fiildir. Bu cümlede iki fiilimsi olmasına rağmen bunların ikisi de zarf fiildir. Yani cümlede farklı türde fiilimsiler yok. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğinde geçen değiştiği ve oynadıkları sözcüklerindeki dık ekleri sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcükler sıfat fiildir. Yine bu cümledeki giderek sözcüğünde geçen erek eki zarf fiil ekidir ve bu sözcük zarf fiildir. Gördüğünüz gibi farklı türde fiilimsiler var. Bunu da geçtik. E seçeneğinde geçen geçirdiğim sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü sıfat fiil yapmıştır. Yine bu cümledeki kavuşmak sözcüğünde geçen mak eki ise isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük de isim fiildir. Burada da farklı türde fiilimsilerimiz var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.